Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli seyirciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Yemin dizisi videosuyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Arkadaşlar, bugün sizlerle Yemin dizisinin güzel çiftlerinden gelen muhteşem paylaşımlarımızı sizler için sunuyoruz. Umarım çiftlerimizi siz de beğenirsiniz. Siz de hangi çiftimizi daha çok yakıştırıyorsunuz? Narin, Kemal, Emir Feride, Emir Reyhan karakterini canlandıran hangi çiftlerimizi beğeniyorsanız yorumlarınızda yazmayı unutmayın. İyi seyirler.